Vuracaklar beni.
Vartolu sana vuracak.
Kara, Kara İbrahim. Evet.
Bak.
Tamam.
Bir tane bir getir. Tamam. Şimdi kes. Ver kan torbasını.
Tırnağı şimdi
Kan torbasını abicim.
Biraz sonra bu kan torbası patlayacak üzerime.
2,5 santim.
Şey patlayıcıyı ver.
Patlayıcı şimdi.
Patlayıcı şeyde. Çantada.
Hangi bölümde abi?
Silah kutusunun içinde.
Tamam.
Ya elini oğlum çıkarttı bahane tek. Geri ya.
Bu iyice bir de ver ver ver. Ver onu da ver. Ceketini de çıkar ver.
Ya çıkar 2 dakika amına koyayım. Nedir ha?
Yok.
Şansa da gitmiş bak mahsus yapmış yönetmen. Gitmiş en etkisi torpili atmış. Bak roket patlatmış.
Süleyman Bey. Nasılsınız?
Vallahi şükür abi siz.
Biz de iyiyiz. Biraz sonra bir kurban, kaza kurban gidiyoruz abi.
Bağla bağla. Evet. Şimdi biraz sonra sen görürsün onu. Cüp yapıp dersi.
Önce yukarı sonra aşağıya mı bağlıyorsun? Buradan bağlıyorsun.
Oradan bağla.
Ama küçükleri yok mu tabii? Küçüklerini alaydınız.
Sait abi aha daha şu kadarını alacaktık bıraktık.
Bir tane
Vazgeçtik bunu aldık.
Bantı kim aldı benden abi?
Biraz küçükleri var böyle. Küçük ufakları da var.
Kolunu bana vur.
Şöyle.
Bize göre en ufağı buydu. Çek elini oradan.
No no elimi değil oraya. Ha oraya.
Okey.
Bak koltuk altına götürme. Tamam. Şimdi bantı ver bana.
Bunu da hafif üstünden geç.
Abi sanki kolun kangren olmuş.
Allah korusun lan.
Zor zor da belki patlamış sesler çevir.
İşte patlamasın diye prezervatif kullanıyoruz. Normal balon olsa şu an patlıyor.
Abi makas gibi bir şeyiniz var mı peki sonra? O bantları açmak için güçlü bir bantlar abi.
Patlayıcı bant pat bırakmayacak.
Adamın kolundakini çıkaramıyorsun.
Kaçmış tevatçı.
Şimdi göze bak nasıl patlayacak. Silahından daha çok ses çıkardı şerefsiz.
Vartolu nelerini feda etmiş. Vartolu'ya memleketini zindan etmişler.
Memleket kafaya koydun yani amcanın oğlunu yakında Polat Alemdar yapacaksın yani.
Evet farlara falan patlatmışım. Ben hepsini kırdım ateşe.
Abicim, kadraja girme.
Şey yap, gömleğini içine koy.
Onu sen mi çıkartacaksın?
Allah biliyor yönetmen nereye çarpmış.
Yeter amına koyayım. Her kokuşa bak.
Girdim kayda.
Süleyman yak.
Kaç.
Ne olmuş koluna?
Yaraladılar ya. Heh. Bir sürü bant, başka bir şey yok.
Vartolu. Vartolu şehrin ortasında elbiselerini mi değiştiriyorsun? Bir oyuncu dediğin böyle olur işte. Tecavüz sahnesi mi var?
Bunlar hepsi bizim yönetmende patlayacak.
Dur dur Ali şimdi çok önemli çok önemli bir sahne
Konum gelsinler gelmiyor mu? Adres versinler.
Çok önemli bir sahne.
Çeksene lan şunu. Dur, o ne?
Kayganlaştır.
Kayganlaştırırız.
Abi o seçmiş, ben ne yapayım?
Başkan senin ne işi var kaynak?
Evet.
Kırdırdık lan arabayı.
Nereme sokacağım bunu ben?
Kan torbasını hazırla Ali, aç.
Bakma bana öyle bakma.
Abi o kayganlaştırıcıyı atsana, ne yapacaksın onu?
Bir bak.
At.
İyice bol koy.
Bol koy bol koy.
Şimdi bağla. Ondan sonra
Sonra sala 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 titret.
iyi karıştır.
Oğlum bu niye yukarı geliyor?
Sakla.
Apo abi bu biraz ağır oldu, taşıyabileceğim. <laughs> Getirin baba gidelim.
Ucunu.
Bana alışın, hepiniz bir gün öleceksiniz.
Sen ölmeyeceksin. Miro, demesem Miro ha.
Sait baba. Seni de vuracağım Sait baba.
Aman lan beni vurma lan.
Hayırdır? Hayırdır kardeş?
Murat şu an çok güzel bir şey yapıyor var ya. <laughs> Ne bu yol olacak.